Denkleminin farklı iki reel kökü olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu soruyu delta büyüktür 0 şeklinde çözeceğiz. Neden? Delta sıfırdan büyük olunca iki farklı reel köküm oluyor. Delta sıfıra eşit olursa da köklerim aynı oluyor. Şimdi gelelim delta büyüktür 0. Bu delta muhabbeti ne? Delta şu demek, b kare eksi 4ac demek. Bunları bularak sıfırdan büyüğe eşitleyeceğim. B ne burada? B şu sayım oluyor. Yani x'in önündeki sayı. A ise x karenin önündeki sayı. C ise sabit terim oluyor. Hemen yazalım. B'nin karesi 2a eksi 4'ün karesi diyorum. Eksi 4 çarpı a çarpı a eksi 2 şeklinde yazdım. Bu da neymiş? Sıfırdan büyükmüş. 2a eksi 4'ün karesi neye eşit? 4a'nın karesi eksi 16a artı 16'ya eşit. Eksi diyorum 4a'nın karesi, bunu içeriye dağıtmayı unutmayın. Artı 8a diyorum ve bu da sıfırdan büyük. Eksi 4a'lar birbirini götürdü. Buradan eksi 16a ile artı 8a'yı toplarsam eksi 8a yapar ve burayı da yazarsam artı 16 sıfırdan büyük oluyor. 16 8a'dan büyükse 8'e bölersem iki tarafı 2a'dan büyük oluyor diyorum. Bana ne diyor? A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? A en fazla ne olabilir? 1 olabilir. Çünkü burada eşitlik yok. Cevabımız B seçeneğidir diyorum.